Merhabalar, ben Eray Öge, RapidMule'un kurucu ortağıyım. Markaların yaşadığı en büyük zorluklardan biri kullanıcılarının sadakatini kazanabilmek. Günümüzde kullanıcı kazanımı oldukça zorlu bir konu. Markalar mevcut kullanıcıları kazanmak yerine yeni kullanıcı edinmeye çalıştıklarında beş ile yirmi beş kat arası daha yüksek maliyet üstleniyorlar. RapidMule'u biz de tam olarak buraya pozisyonladık. Markaların kullanıcılarını ellerinde daha uzun süre tutmalarını sağlayacak bir ürünümüz var. Bunu da oyunlaştırma araçları kullanarak yapıyoruz. RapidMule kullanan müşterilerimiz oyunlaştırma araçlarını kullanarak kendi kullanıcılarına rozetler, liderlik tabloları gibi unsurlar sunabiliyorlar ve bu unsurlarla kullanıcılarıyla aralarında bir duygusal bağ kuruyorlar. Kurdukları bu duygusal bağ sayesinde markaların kullanıcılarının yaşam ömrü beş katına kadar daha uzun hale geliyor. Tahmin edersiniz ki bu da markaların sadakat anlamında büyük bir avantaj elde etmelerini sağlıyor. RapidMule'u kullanmak isteyen kurumlar kullanıcılarına kendilerine özel sadakat programları tasarlayabiliyorlar. Tamamen kendi dilleriyle, kendi iletişim araçlarını kullanarak bağlarını kuvvetlendirebiliyorlar. Klasik şu anda pazarda kullanıla gelen programlardan farklı bir yapı olan RapidMule, her firmanın kendine özel hissi müşterisine geçirebilmesini sağlıyor. Workup bizim katıldığımız ilk girişim programı. Workup'ı tercih etmeden önce ve Workup da bizi seçmeden önce tabii ki etrafımızda daha önce bu programa katılmış olanlardan da bilgi edindik ve Türkiye'de düzenlenen en iyi programlardan biri olduğunu bilerek geldik. Başlarken amacımız network'ümüzü geliştirebilmek, daha çok müşteriye ulaşabilmemizi sağlamaktı. Bu yönde hem çok büyük fayda aldık hem de bunun yanı sıra mentörlükler sayesinde bilmediğimiz konularda iyileşme, iyi olduğumuz konularda da daha iyi noktaya gitmeye imkan yakaladık. Workup sayesinde edindiğimiz network ve mentörlük ağı aslında işimize büyük bir ivme kazandırdı. iki bin yirmi beş yılı için hedeflediğimiz rakamların çok daha üzerindeyiz şu anda. Dolayısıyla iki bin yirmi altı hedeflerimizi de yukarı taşımaya devam ediyoruz. Bundan sonrasında amacımız RapidMule'u sadece Türkiye'de var olan değil, tüm dünyada bilinen global markalar arasına yerleştirebilmek. Kendi dikeyi içerisinde RapidMule'un önümüzdeki beş yıl içerisinde global bir oyuncu olmasını planlıyoruz. Bu doğrultuda da ilk hedefimiz İngiltere ve Arap Yarımadası'ndaki ülkeler.